Şu anda dünyada dolaşımda beş yüz elli milyon ateşli silah var. Bu gezegendeki her on kişiden birinde silah olduğu anlamına gelir. Şimdi sorulması gereken, kalan on biri nasıl silahlandıracağız? Merhaba, ben Uğur Taşdemir, seslendirme sanatçısı ve oyuncuyum. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Maliye Bölümü mezunuyum. Oyunculuğu üniversite yıllarında tanıdım. Tiyatroyla öyle tanıştım. Kızıltoprak'ta bir kafe vardı. Daha doğrusu amatör tiyatro topluluklarının prova yaptıkları bir salon vardı. Bir tarafında da kafe vardı. Biz o kafeye sosyalleşmek için giderdik. Bir gün içeriden garip garip sesler geldi. Çığlıklar, bağırışlar. Merak ettim. Kapıya gittim. Kapıyı araladım. Kapı açıldı. Beni içeri çektiler. Amatör tiyatro topluluğu orada prova yapıyordu. Ve ben yaşlarda bir oyuncuya ihtiyaçları vardı. Ve ben de bir anda kendimi böyle bir topluluğun içinde buluverdim. Tiyatroyla öyle tanıştım. Onun üzerine büyük bir aşk oluştu. Düşünsenize, oyun oynuyorsunuz ve sonrasında profesyonel hayata atıldığınızda bundan para kazanıyorsunuz. Daha başka ötesi bir şey var mı? Böyle bir hayalle, böyle bir onun büyüsüyle hareket ettim. Derhal araştırmaya soyundum. Kitaplar aldım. Konservatuara gittim. Konservatuardaki hocalardan izin aldım. Gözlemci öğrenci olarak konservatuara devam ettim. Sonra e, Deneysel e, Sanatlar Merkezi adı altında bir tiyatro topluluğumuz vardı. Onlarla birlikte sokak tiyatrosu yaptık. Bir fiil artık profesyonel hayata adımımı atmıştım. Şehir tiyatrosuna dilekçe verdim. Şehir tiyatrosuna dilekçe verdikten aylar sonra telefonum çaldı. Dedim ya gencim, güzelim, yakışıklıyım, saçlarım uzun, yanık tenliyim. Hemen apar topar kalktım, şehir tiyatrosuna gittim. Gencay Hanım masada, yönetim kurulu üyeleri orada. Beni bir gördüler, bir çarpıldılar tabii. E, haliyle ben de kendime anlattım. O da şey dedi, tamam dedi, madem dedi sen dedi bu tiyatroya dedi büyük bir aşkla başlamışsın, ileride e, senin için bir gelecek görüyorum ben dedi. Burada dedi usta çırak ilişkisiyle bu oyunculuğu öğreneceksin dedi. Ve ben Ağrı Dağı Efsanesi adlı oyunda mızrak tutarak bu mesleğe başladım. Ne? <laughs> Dalga geçiyorsun. Bir taraftan da bakıyorum, gözlemliyorum. Abilerim, ablalarım bir yerlere gidiyorlar. Bir ek iş yapıyorlar. Seslendirme yapıyorlar. Ben de yapmak istiyorum dedim. Naşit Özcan tuttu benim elimden, aldı beni T R T'ye götürdü. T R T koridorlarında o yürüyüşümü hatırlıyorum da elim ayağım birbirine karışmıştı. Çünkü o bütün o duyduğum sesler orada yankılanıyordu. Şehir tiyatrosu, devlet tiyatrosu, özel tiyatrosu oyuncuları oradaydı.
Seslendirmeyle de böyle tanıştım. Aylarca gittim geldim, ustalarımla sohbet ettim, ustalarımı izledim, onlardan çok şey öğrendim. Yavaş yavaş bana e, tekstler verilmeye başlandı. İşte bir sayfa atlar hazır efendim dedim, evet efendim dedim, sepet efendim dedim. Sonra o iki sayfa oldu, üç sayfa oldu, rol büyüdü, karakter konuşmaya başladım. Yavaş yavaş o ustalardan öğrendiğimi hayata geçirdim ve başrol konuşmacısı durumuna geldim. Sadece seslendirme değil tabii, bir taraftan da sinema sektörü, dizi sektörü, onlar hayatıma girmeye başladı. Bir taraftan tiyatro devam ediyor tabii, sadece Ağrı Dağı Efsanesi değil. Her sezon yeni bir oyun, yeni bir çocuk oyunu, böyle çok faal bir şekilde geçen bir tiyatro hayatı. Ona paralel olarak ilk televizyon dizisi İz Peşinde. bin dokuz yüz seksen dokuz Hüseyin Karakaş yönetiyor. O dönem seslendirmeyle yeni tanıştığım için çok profesyonel değildim. Haliyle yönetmen benim kendimi konuşmamın doğru olmayacağını düşündü ve beni değerli devlet tiyatrosu oyuncusu Mehmet Ali Kaptanlar seslendirdi. Bu boktan bir durum çünkü bana onunla aynı fikirde olmama sorumluluğunu yaşatıyor. Harika bir gün geçirmiyorsam genelde insanlar nasıl olduğumu sorunca gerçek cevap boktan oluyor. Sonra Türker Bey'le tanıştım. Türker İnanoğlu, Ulusal'da birçok projesinde yer aldım. Bir Başka Gece, Felekten Bir Gece e, diye bir program vardı. Çok geçmişte kaldı tabii. yirmi beş yıl, otuz yıl öncesinden bahsediyoruz. E, müzikle eğlenceli, arada skeçler olan bir programdı. Hafta sonları yayınlanırdı. Orada da yine çok değerli ustalarla birlikte çalıştım. Şemsi İnkaya, Ayşen Gruda, Nilgün Belgün, Pelin Supir, Levent Tülek. Böyle bir kadro vardı. Türker Bey ile olan flörtüm devam etmeye başladı. Böyle mi Olacaktı adlı dizide Avukat Sacit'i canlandırdım. O avukat Sacit bana yapıştı. Avukatlık rolü bana yapıştı. Yıllarca avukat rolleri geldi bana. Bir ara savcılığa terfi ettim. Hırçın Menekşe'de savcı oynadım. Son zamanlarda Kurtlar Vadisi'nde yine bir avukatı canlandırdım. Polat'ın avukatını canlandırdım. Kurtlar Vadisi iki bin on beş yılında yine bir rol teklifi geldi. Bu sefer konseyin paradan sorumlu devlet bakanı rolü geldi. Çekildi, yayınlandı. Ertesi gün fanlar, Kurtlar Vadisi fanları tweet yağmuruna tuttular Pana filmi. Çünkü Pana filmin şöyle bir hikayesi var. Daha önce oynattıkları oyuncuları bir daha oynatmıyorlar. Ama muhtemelen oynatmadıkları hep ölüyor. Benim oynadığım dönemde iki bin üç yılında oynadığım avukat rolü ölmemişti. Böyle bir fark var. Şey dediler yani, siz nasıl bu şekilde hareket ediyorsunuz? Geçmişte oynattığınız oyuncuyu niye oynatıyorsunuz? Ortalık ayağa kalktı, toplantılar falan düzenlendi Pana filmde. Senaryo bana göre değiştirildi. Ee, göya işte Polat'ın avukatı Polat tarafından Ukrayna'ya gönderiliyor. Orada kumarhanelerin başına geçiyor. Yıllar sonra Çok dünyanın en zengin adamı haline geliyor. Yıllar sonra da konseyin paradan sorumlu devlet bakanı olarak konseye davet ediliyor şeklinde senaryo bana göre değiştirildi. Nicolas Cage'i Sungun Babacan'ın elinden aldım. Daha önce o konuşuyor. Sungun Babacan yıllar önce Birdie filminde Ankara'da Yekta Kopan'la birlikte Birdie filmini çok iyi bilirsiniz. Yer yerinden oynamış. Yani yapılan dublaj o kadar olağanüstü bir dublaj olmuş ki yere göğe sığdırılamamış. Çok beğenilmiş. Hatta bununla ilgili bir anı var. Sungun abi sorulduğunda anlatır anılarıyla ilgili. Sungun abi işte evli, evlilik yıl dönümünde eşi, o da seslendirme sektöründe çalışan bir arkadaşımız Damla Babacan. Evlilik yıl dönümünde Sungun abiye bir hediye alıyor. Bir sepet alıyor. Sepette işte Sungun abinin hoşuna gideceği küçük küçük şeyler, biblolar, bilmem neler. Bir tane de D V D var. Ya da ne denir? İşte bant var, bir şey var yani. Diyor ki Sunguncum diyor, sen diyor yıllar önce Birdie'yi konuşmuştun ve çok da hani ses getirmişti. Evlilik yıl dönümümüzde bak ben ne aldım sana diyor. Birdie'yi uzatıyor. Sungun abi çok seviniyor tabii. Gözleri sulanıyor. Çok mutlu oluyor. Romantik akşam yemeği yeniyor. E, yemek bitiyor. Oturuyorlar televizyonun karşısına geçiyorlar. Takıyorlar D V D'yi. Bekliyorlar. Ben konuşuyorum. <laughs> Böyle bir şok. O derece elinden almış durumdayım yani. Ee, sadece Nicolas Cage değil, konuşmadığım aktör kalmadı. Gençliğimde benim idolüm Köksal Engür'dü. Köksal abiden çok şey öğrendim. Hep onu izledim. Hayranlıkla izlerdim. Onun temposuna, enerjisine hayran olurdum. O hep onu örnek aldım. Şimdi bayrağı galiba ben devraldım. Onun konuştuğu bütün rolleri şimdi ben konuşuyorum. Nerede böyle inişli çıkışlı, nerede heyecanı, enerjisi yüksek aktörler var, bana veriliyor. Yani müthiş hızlı konuşan aktörler. Eddie Murphy konuşuyorum, Woody Allen konuşuyorum. Woody Allen konuşmak mesela çok zordur. Woody Allen acayip bir adam. Ee, nasıl bir egosu varsa karşısındaki oyuncuya oynama fırsatını vermiyor, doğaçlama çekiyor. Woody Allen sineması da ayrıca e, masaya yatırılması gereken bir konu. Hey, hey dur, dur, ne yapıyorsun? Yapma, yapma, ba- bana verme. Oraya koy, oraya koy. Bak, bak, bak buzdolabının arkasına, arkasına saklandı. Onu oradan hemen çıkarmak zorundayız. Çıkarmalıyız. A, a, e, şuraya bak. Hayır yapma, yapma, ya, yapma. Bunu bana neden yapıyorsun? E, hadi onu, onu tencereye atalım, tencereye atalım. Istakozu tencereye atalım. E, a, a, ver bana, ba, ba, bana ver, ben atarım, ben atarım. Onu tencereye atarım, hadi. Tamam. Ay, e, e, tamam. E, çok keyif alırım Woody Allen'ı konuşmaktan. Ben Stiller'ı çok, çok konuşurum. Peter Sellers konuşurum. Peter Sellers'ı farklı konuşurum. Farklı bir üslupla konuşurum. Çocuklar da sesimize aşina. Çünkü çocuklar Türkçeyi bizim sesimizden öğreniyorlar. Bütün o Nickelodeon'da ya da Disney'de yayınlanan çizgi filmlerde tüm meslektaşlarımızın sesleri var.
O sesler evinize konuk oluyor. Performans anlamında biz Akdeniz insanı olduğumuz için aktörü daha iyi yakaladığımızı iddia edebilirim. Mukayeseyi ekonomik anlamda değerlendirirsek aramızda uçurumlar var. Shrek'te konuşan bir arkadaşımız, hep bu örneği anlatırım. Ee, ve yan rollerden birini konuşan bir arkadaşımız Almanya'ya turneye gidiyor oyunuyla. O dönem orada da Shrek dublajı yapılıyor. Ve aynı rolü konuşan e, voice aktörle karşılaşıyor. Konuşuyor, kendini tanıtıyor, sohbet ediyorlar, muhabbet ediyorlar. Muhabbet bitiyor. O voice aktör Porsche'una binip oradan uzaklaşıyor. Bizimkisi ise Akbili'yle otobüs durağına doğru gidiyor. Durum bu. Bu kadar vahim durumda. Bu anlamda ben son zamanlarda bir işte o ses röportajları başlattım. Yıllarca meslektaşlarım hep perde arkasında kalmışlar, hep gizli kalmışlar, kendilerini gizlemişler. Bunun sihirli olduğuna inanmışlar. Alakası yok. Halk bizi, seyirci bizi ne kadar çok iyi tanırsa bize de o kadar çok sahip çıkar diye düşünüyorum.